Sorsak her şeyi kendi bilir ama kılını kıpırdatası yok. Üşengeç ya. İnadı çok kel. Ömürünü de katli tutamaz. Bulursa yudar, yer. Dedikoduyu bihi bihinden tutar, kıvradıverir şöyle. Yalanı tam o sırada gever. Mutlaka ağlayacak bir şey buluyorlar ya. Gözyaşı silse, şöyle gözlerini sıkarak ağlasa rahatlayacak. Eline mintakız, Arap sabunu, sünger, bez ver, salıver geçsin. Akşama da dolaşır. <laughs> Çok hırslı. Bir yere geçe kalacak. Zapt olması lazım. Buna diyecek hiçbir şey yok. Öveceksin, taltıflayacaksın. Şu da adamı sen yarattıydın diyeceksin. Çok hoşuna eder. Herkesi eleştirir, kimsecikleri de beğenmez. En iyisi o. Eli ensesinde çekyata dengilse yatsa başka bir eksiği yok. Hayal kursun tamam. Hayla dengesiz. Yani bir gün oraya der, bir gün oraya der. Aklı havada. Geneli kel bunların. Bunlar olmaz. Yani dışı melek gibi görünse de içinde bir hinlik. Sağda solda cınla geçsin, tevgen deli geçsin, devam.